Kaldığım yerden devam ediyorum. Bizim burada yapmamız gereken şey bu çizgileri poligon haline getirmek. Bunu da şu şekilde yapacağız. Öncelikle kafa karıştırmaması adına bunu kapatıyorum. Yerleşim nokta adını. Daha sonra ArcToolbox, Data Management Tool, Features. Buradan da Feature to Polygon seçeneğini seçiyorum. İlk katmanımı seçiyorum. Çıktı olarak istediğim, bağladığım klasörlerden birine Ankara istediğim ismi veriyorum. .shp olarak kaydedilecek. Oka bastığım zaman her yeri poligon haline getirdi. Bunu kapatıyorum şimdilik. Benim istediğim sadece bir bölge var. Bunu seçmek için de sol üst taraftan Select Features by Lasso seçeneğini seçiyorum. İstediğim şehri işaretliyorum. Daha sonra sağ tık yapıyorum. Data, Export Data. Bunu da istediğim yere çıktısını alıyorum. Ok dediğim zaman eklensin diye soruyor. Evet diyorum. Bunu kaldırdığım zaman sadece Ankara ve şunu kapattığım zaman sadece Ankara'nın sınırları gözükecek. Şimdi birleştirilmiş DEM verisinden burayı nasıl çıkartabilirim? Bunun için Windows Image Analysis, burada DEM birleştirilmiş olarak adlandırdığım dosyanın gözüküyor olması lazım, seçili olması lazım. Ve çıkartmak istediğim poligonun da sadece onun açık olması lazım. Processing sekmesinin altından Clip'e basıyorum. Buradan çıkartılmış olarak il sınırlarına göre kestim.